Motorun mucidi geniş kömür yataklarına sahip olan Almanya'nın petrole bağımlılığını azaltmak için kömürle çalışan bir motor yapmayı hedeflemiştir. Günümüzde birçok kişi otomobil alırken düşük yakıt tüketimi ve yüksek tork değerlerine sahip olduğu için dizel otomobil tercih etmektedir. Yüksek güç ihtiyacından doğan bu teknolojiyle birlikte dizel veya dizel adı verilen motor icat edildi. 1922 yıllarında başlayan dizel motor serüveni günümüze kadar gelişerek gelmiştir. Dizel motor 1892 yılında Alman mühendis Rudolf Diesel tarafından bulundu ve daha sonra 23 Şubat 1893'te patente alındı. Bu süreç dizel çevrim olarak bilinir. Daha özel bir tanımla dizel motor oksijen içeren bir gazın sıkıştırılarak püskürtülen yakıtın bu sayede alev alması ve patlaması prensibiyle çalışan bir motor. Rudolf Diesel dizel motoru icat etti. Peki Rudolf Diesel'in hayatı nasıldı? Biraz da buna değinelim. Rudolf Diesel 1858'de Fransa'da doğdu. Fransa-Prusya Savaşı 1870'te patlak verdiğinde diğer birçok Alman gibi İngiltere'ye göç etmek zorunda kaldı. Aynı zamanda Rudolf Diesel'in amcası bir matematik öğretmeniydi. Matematik öğretmeni olduğundan dolayı Rudolf Diesel'in matematiği bayağı bir gelişti. Ona Almanca ve matematik öğretti. 14 yaşındayken ailesine yazdığı bir mektupta tahsilini mühendis olarak tamamlamak istediğini belirtti. 1873'te Augsburg Endüstri Okulu'na burslu olarak girdi. 1879'da ise tifo hastalığına yakalandı ve bu yüzden İsviçre'ye gitti. Rudolf Diesel hayatının geri kalanını dizel motora harcadı.